Ordu Şehir Hastanemiz şu an kaba inşaatta yüzde doksan beş, genelde ise yüzde altmış beş seviyelerindedir. Hastanemiz iki yüz elli bin metrekare arsa inşa edilmiş olup üç yüz on iki bin metrekare kapalı alandan oluşmaktadır. iki yüz elli yoğun bakım yatağı, otuz sekiz ameliyathane, kırk diyaliz yatağı, üç yüz elli dokuz poliklinik, doksan bir acil gözlem yatağı, on beş sancılı doğum odası, dört anjiyokateter odasına oluşmaktadır. Yeni açılacak birimler ve artan kapasitemiz ile hem yurt içinden hem yurt dışından gelecek hastalarımıza Ordu'nun doğal güzellikleriyle birlikte sağlık hizmeti sunma fırsatı yakalayacağız. Son teknolojiye göre inşa edilmekte ve son teknolojik cihazlar ile donatılmaktadır. Depreme dayanıklılık açısından bin yirmi sismik izolatör bulunmaktadır. Hastanemizde iki bin civarı kapalı otopark, elli bir asansör, yirmi yürüyen merdiven ve helikopter pisti bulunmaktadır. Hastanemiz iki bin yirmi dört yılı ilk yarısında hizmete açılacaktır.